Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Yolculukla alakalı bir hadisi şerif okuyacağız. Sahabi Enes radıyallahu anh diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yolculuktan döndüğünde Şöyle dua eder diyor. O duayı okuyacağız. Ezberleyebilenimiz ezberleyecek ve hepimiz inşallah bu duayı yolculuktan döndüğümüzde okuyacağız. Yolculuk 90 kilometreden daha uzun olan her mesafeye verilen bir isimdir. 90 kilometreyi aştık mı ona yolculuk diyor. Bu hadisi şerifi okuyup ha böyle dua yapılıyormuş demek yetmiyor. Bu bize iki önemli başlık açıyor. Birincisi sevgili peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı zikri ve duayı her yerde her konumda öne çıkarıyordu demek ki 1 2 Yolculuğu risk olarak görüyordu bunu buyurmuştu zaten daha önceki hadislerden birinde okumuştuk Salimen kazasız belasız yolculuktan dönünce bu bir Allah'ın nimetidir bu nimete de şükredilmelidir şuurunu veriyor alkışlarla karşılanmak var. Allah'a dua ederek, hamd ederek, şükrederek dönmek var. Bizi şükre, duaya yönlendiriyor. Çocuk yetiştirirken de çocuklarımızı sadece abdest alıp namaz kılmalarını sağlayarak Müslümanca yetiştirmiş olmayacağımızı, yolculuğun bile, yolculuktan dönüşün bile, Allah ile dua bağlantısı kurmak ve Allah'a şükretmek, hemdetmek gerektiren bir nimet olacağını hatırlatmak. Çocuk eğitiminin bu boyutuna da bu hadisi şerif sebebiyle dikkat çekmiş oluyoruz. Şimdi bu mübarek hadisi şerifi okuyalım. Enes radıyallahu anh şöyle dedi Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin maiyetinde bir seferden dönüyorduk. Yani onunla beraberdik. Medine'yi görebilecek bir yere gelince Resulullah sallallahu, sallallahu, aleyhi sallallahu aleyhi ve sellem şunları söyledi Yolculuktan dönüyor Tövbe ediyor kulluk yapıyor ve Rabbimize hamd ediyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleri Medine'ye gelinceye kadar söylemeye devam etti. Demek ki bir kere değil. Evet. Ayibun, taibun, abidun, li Rabbina hamidun. Ayibun, taibun, abidun, Rabbina hamidun ayibun taibun abidun li rabbina hamidun bu bahsettiğimiz gibi Allah ile dua bağlantısı kurmak Allahu teala'yı zikretmek Allahu teala'ya şükretmek başlıklarının yolculuk gibi bitkin, yorgun olduğu bir zamanda bile sallallahu aleyhi ve sellemin lisanında olduğunu gösteriyor. Bize de çocuk yetiştirmek, Müslümanlığı sistemli yaşamak konusunda yöntem göstermiş oluyor. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.